Evet açtı. Arkadaşlar. Alo. Şöyle göstereyim. Selam, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Gece üçte yine karşınızdayım ve yine sizlerle birlikte efsane bir iş yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Arkadaşlar saat şu an gece sıfır üç sıfır dört. Gördüğünüz gibi bizim en sevdiğimiz saat arkadaşlar. sıfır üçü gördüğümüzde çok mutlu oluyoruz. Çünkü niye? Bir challenge zamanı. Arkadaşlar dün bir video atmıştım hatırlarsanız. Gece üçte Noel Baba'yı Jester arıyordu. Başına büyük işler geliyordu. Ben de Noel Baba'nın yani Santa'nın numarasını biliyordum zaten. Sizlerle birlikte Santa'yı arayacağım. Noel Baba'yı arayacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi biraz tırsıyorum ama olsun. Sizler için arkadaşlar bu videonun serisini devam ettireceğim. Yani gece üç challenge hiç bitmeyecek. Bu kanalda gece üç challenge hiç bitmeyecek. Sizlere düşen görev arkadaşlar, şu videoları beğenin, like atın ve paylaşırsanız, yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Beni ilk defa seyrediyorsan, Seyyah Tayfa değilsen kanala abone olup bildirimleri açarsan mükemmel bir iş yapmış olursun. Şimdi daha fazla beklemeden arkadaşlar sizlerle birlikte şu manyak oğlu manyağı arkadaşlar şöyle bir görüntülü arayalım. Olur mu? Ne dersiniz? Ben görüntülü aramak istiyorum. Jester da görüntülü aramıştı. Aga bakın şimdi göstereyim şöyle. Görüntülü arıyoruz. Şöyle göstereyim. Tam görünüyor mu? Aga görünmüyor galiba. Şöyle. Evet açtı. Arkadaşlar. Alo. Şöyle göstereyim. Noel Baba. Nasılsın aga?
Efendim?
Seninle uzun zamandır görüşmüyorduk. Geçen sene bayağı peşime düştün ama yakalayamadın. Nasılsın?
<laughs> Evet.
Ulan bu sıfatına ne olmuş senin? Sıfatına ne olmuş? Sıfatına, sıfatına. Seyyah tayfadan kork artık.
Korona var dediler, maske taktık bana.
Lan sana da mı korona var?
<laughs> He, bana da var.
Bana bak bana.
<laughs> Gel bakalım.
Neredesin sen şu an?
Ne yapacaksın?
Nasıl? Na, nasıl? Anlayamadım.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Nasıl ne yapacaksın ya? Merak ettim sadece.
Etme, ben gelirim.
Sen gelirsin. Bak bana bak, bu sefer adam gibi eve giriyorsan adam gibi gir. Böyle kapıdan bacadan, yani özellikle bacadan falan girmeyi deneme. Bu sefer vallahi seni tutuştururum.
Kapıdan, bacadan, kapıdan, bacadan, dararararan.
Aga bizle dalga geçiyor.
Her yerde yok kardeş.
Şuna bakın.
<laughs>
Bana bak bana. Senin o tipin niye öyle tipsizleşmiş? İyice tipsizleşmişsin. Eskiden meymenet yoktu. Şimdi hiç meymenet yok sende.
Sen beni tanımıyorsun daha seyyah.
Lan seni tanıyoruz ya. Geçen sene başımıza bela oldun. Her taraftan çıktın. Yırtık dondan çıkar gibi sürekli sağdan soldan çıktın. Başımıza büyük bir bela oldun.
Ben daha tehlikeli oldum.
Aga bu sene bize ne hediye göndereceksin? Ondan bir bahsetsene, ne hediye göndereceksin?
Hediyeyi boş versen daha çok şey.
Nasıl hediyeyi boş ver lan? Nasıl hediyeyi boş ver? Bir de, bir de şunu soracağım aga, bir de şunu soracağım. Şimdi sen beni tanıyorsun, ben de seni tanıyorum. Senin ahlakını biliyorum yani, böyle çok düzgün bir ahlakın yok. Şimdi şöyle bir şey soracağım aga sana. Kimlerin peşindesin aga? Aralık ayı geldi biliyorsun, artık sen yavaş yavaş işlere başladın.
Senin tanıdığın kişiler.
Kimmiş lan benden? Benim tanıdığım kişiler kim? Bir söyler misin?
<laughs> YouTuber'lar.
Tamam biliyorum, arkadaşlarımın çoğu var da kimler, isim ver bana, isim lazım, isim.
Akif Orhan.
Aha, bir numara Akif Orhan. Ulan oğlum bak, Akif'e dokunursan seni bitiririm.
Furkan Kekek.
Bana bak bana. Akif'e dokunursan seni bitiririm.
<laughs> Daha çok kişi var.
İki numarada kim var? İki numarada kim var?
Furkan Kekek. <laughs>
Anlamıyorum lan. Zaten garip bir sesim var. İki numarada kim var?
Furkan Kekeç.
Furkan Kekeç mi? Sen Furkan Kekeç'i nereden tanıyorsun? Kolum yoruluyor lan, kolum yoruluyor.
Berke Kalfa.
Sonra Berke Kalfa, aga. Başka?
<laughs> Berke. Sen bittin Berke. <laughs>
Başka başka.
Başka çok kişi var sayıyor.
Daha listeyi sayamam biliyorsun. Peki sana şöyle bir şey soracağım. Peki sana şöyle bir şey soracağım. Yine lan evime geleceksin mi? Paket falan bırakacaksın mı? Garip garip şeyler yapacaksın mı bu senede? Söz ver bakalım.
<laughs> Bırakmasam olur mu? Tabii ki bırakacağım. <laughs>
Şimdi hediye erkenden sorulmaz ya. Ne bırakacaksın lan? Çok merak ettim lan. Söylesene. Geçen sene çok kötü şeyler bıraktın. Aramızdaki videolar gerçi silindi. Benim videolar kanal çalındı biliyorsun. O sıradan sonra videolar silinmek zorunda kaldı da. Bu sene ne yapacaksın? Merak ediyorum acaba bu seneki videolarda ne yapacaksın?
Sen daha kötü şeyler bırakacağım. <laughs>
Lan var ya senin o a yani öyle yaşlı maçlı dinleme, ağzını burnunu kırarım bak. Beni sinir etme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın sıfatsızın teki, bundan korkacak bir şey yok. Gece üçte arasak ne olur ki? Ne olur aga, ne olur? Ne olabilir ki en fazla?
Ne olacağını görürsün.
Bana bak.
Niye arıyorsun?
Bana bak, beni tehdit etme, getirme beni oralara. Böyle şu an neredesin lan sen? Amerika'da mısın? Neredesin?
Buraya gelemezsin ki.
Nasıl gelemem?
<laughs>
Antarktik kutuplarda mısın lan sen?
I want to play games ya.
Git Allah'ını seversen testerenin repliklerini de çalmış tipe bak, sıfata bak. Bana bak, adam ol. Adam ol. Adam ol.
Sana belki testere gönderirim. <laughs>
Bana testere mi göndereceksin? Ulan geçen sene birine de Chucky bebeği hediye etmiştin. Adamın başına bela ettin lan. Bu sene de böyle şeyler yapma bak. Efendi ol.
Yaparım.
Sen yaşlı başlı adamsın lan. Niye böyle şeylere giriyorsun? Git evinde otur. Ondan sonra soğukta çah, çayını kahveni demle iç. Ne işin var lan böyle işlerde? İnsanlara niye bir rahat vermiyorsun?
Sana ne?
Bir de millete böyle hırsız, bu, bir ara birinin evlerine hırsız mırsız gibi girdin. Adın var ya YouTube'da HIRSIZ NOEL BABA diye geçti. Hatırlıyor musun? Arkadaşlar o videoları hatırlıyor musun? Hırsız yazın çıkacaktır. HIRSIZ NOEL BABA. Lan oğlum milletin evine hediye bırakacağın yerde bir de milletin eşyalarını mı çalıyorsun? Ne yapıyorsun abi sen?
Geri döndüm artık.
İyi halt yedin. İyi halt yedin. Gerçekten iyi halt yedin. Seni arayarak da herhalde bir numarayı da ben kendimi yerleştirdim. Ayvayı yedik arkadaşlar.
Evet, evet.
Bana bak lan. Bana bak. Burada seyyah tayfa kuralları geçerli. Bir dinle, sus. Önce konuşma. Bir dinleyeceksin. Adam olacaksın. Bir. Bir. Bizim kurallar geçerli. Kimsenin evine girmeyeceksin. İki. Kimseye musallat olmayacaksın. Üç. Bu sene efendi efendi evinde oturacaksın. Dört. Tamam mı lan?
Hayır.
Nasıl hayır lan?
Sokağa, sokağa çıkma yasağında evinize geleceğim.
Lan polis yakalarsa var ya bin lira ceza yazar. Vallahi ben de seni ispiyonlarım. Bak ben söyleyeyim, ispik atarım aga. Yakalarsam polise kendim götürürüm ha. Ye, yersin o bin lirayı sonra ödeyemezsin bak. Emekli maaşın haciz, emekli maaşına haciz gelir bak söyleyeyim ben sana.
Gelsin gelsin.
Gelsin gelsin. Gelsin gelsin. Şuna bak, tipe bak, Allah'ın seversen. Meymenet yok herifte. Neyse sen çok konuştun. Acayip prim yaptım. Ben suratına telefonu kapatıyorum aga. Suratına telefonu kapatıyorum. Yeter daha. Yeter aga. Adama bak lan. Gelmiş burada bize artistlik yapıyor. Seyyah tayfanın mekanda seyyah tayfaya artistlik yapılır mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi gece üçte Noel Baba'yı aradık. Sıfatı bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Eskiden biraz daha nuraniyetli bir yüz vardı. Şimdi böyle bir ecüc bücüc bir şey olmuş arkadaşlar. Neyse bunun peşine düşeceğiz. Bu zaten bizim peşimize düşecek arkadaşlar. Videoda duyduğunuz gibi bir sürü YouTuber'ın peşine takılmış bile şimdiden. Yakında zaten hepsinin peşine düşer. Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz videoların devamı için yapıştırın gelsin. Gece üç serileri devam edecek. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten şu an acayip şekilde tırsmış durumda. Gece o gördüğünüz gibi sıfır üç on iki arkadaşlar. sekiz dakikada adam bizi resmen bunalttı. Bunalttı. Ne yapacağım bilemiyorum. Bakalım başımıza büyük bir bela mı aldık? Bunu yakında göreceğiz arkadaşlar. Videoları takip etmeyi, beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, bir şeyler yapmayı unutmayın. Gece üçte artık nutkum tutuldu. Ben hemen sizler için arkadaşlar pusuya yatmaya başlayacağım. Çünkü bunun ne yapacağı belli olmaz. Her yerden çıkabilir. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.